Herkese merhaba arkadaşlar. Öbür videoda bir sıkıntı oldu. Bulamadım, yenisini çekiyorum. Pikenin altında 2-3 saat geçirme videosu. Mükemmel değil mi? 17 dakika 19 saniye sürdü. Hemen kapanacak çünkü tabletten çektiğim için şey oluyor. Burası süresi oluyor. Ay, tamam, çok kötü. Ne yapıyorsunuz? Ekstra kitap var ve ben su aldım. Video başlamadan önce. Bu niye sert Allah'ını seveyim ya. Neyse ben bir su içeyim. Lütfen canını su çekmesin. Ben şunu bir kapatayım. Biraz su dökülecek ama bir şey olmaz bence. Çok su döküldü. Ondan sonra. Ben orayı kapatmamış mıydım? Arkadaşlar ben bir de montaj yapmayı bilmiyorum. Ben hiç montaj olmuyor. İlk müzikleri de bilmiyorum. Baba baba. Baba. Cellat baba mı? Evet. Ah! O geliyor aklıma. Yağmur. Ben bir malım arkadaşlar. Çağan gelecek. Çağan'la bir video gelebilir. Yağmur üzerimize ya. Nom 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 nom. Sizi çok seviyorum. Öpebilir miyim? Bence öpmeyeyim çünkü dişlerim çok kötü. Ve balık kokuyor. Buradan ıslak mendil alalım, bir terimizi silelim. Çünkü bayağı zor arkadaşlar. Nefessiz kalıyor insan. Şu an pek olmadığı için şey yok. O kadar zor değilmiş ya. Ama suyun altında çekenler bayağı zor ya. Vallahi zor. Kaykay çekenlere de şey yapın çünkü ben bir sürmeye çalıştım, bir yerde gördüm. İşte bizim evlerin yakınında. Öyle bir düşüyordum ki yardımsız aldım. Annem başka bir yerdeydi. Markete. Anne.
Hay ananı.
Evet annem bana dedi. Annem size demedi.
Anne ben de senin hay anan. Ne ya. Sen kendine küfür etmiş oluyorsun bu arada.
Evet.
Yağmur, rüzgar. Çok değişik bir şimdi var. Böyle duruyorum. Ve benim boyuma yetmediği için bu galiba fail olacak. Vallahi zor ya. Vallahi zor. Kapatayım ben. Çünkü bayağı